Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni bir videomuza yine hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada Snake Clash oynuyoruz arkadaşlar. Farklı bir içerik. Arkadaşlar ben bunu yükledim. İlk sizlerle beraber oynayasım var. Snake Clash çok iyi bir oyun. Ben eskiden çok iyi, çok oynuyordum. Hatta böyle annemin telefonunda oynuyordum. O zaman kendi telefonum yoktu. Boostlar falan var arkadaşlar. Sonra levelini falan arttırabiliyorsun. Bakın hatta şurada bir tane boost var arkadaşlar. Onu size göstereyim. Bakın arkadaşlar bu boost hızlanıyorsun bunu alınca. Şimdi şuraya gidelim. Şunu bir keselim. Burada yılanları kestikçe arkadaşlar daha fazla çoğuluyorsun. Mesela şu an kral tacı size geldiğinde arkadaşlar şey oluyor. Neydi? Birinci oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar mesela ben o kalkanı aldım ya. Kalkanı aldığım için arkadaşlar şu an bana şey geldi. Nasıl diyeyim? Koruma kalkanı. 3 saniye mi 5 saniye mi öyle bir şey. Arkadaşım sesli mesaj attı. Okurum videodan sonra. Veya videoyu durduracağım. Şu şey bitince. Öyle arkadaşımın attığını okuyayım. Arkadaşımın YouTube kanalı da var. Arkadaşım Ege, Allah öldü. Bir dakika arkadaşlar. 2 dakika bekleteceğim. Arkadaşlar şimdi bir şey çıktı. Bakalım. Oyunda reklam veriyor. Buradan çıkalım. Evet arkadaşlar görevler gelmiş. Buradan böyle tıklaya tıklaya falan alabiliyorsunuz. Veya direkt claim aldığını söyleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada bunu yükseltirseniz çok iyi. Arkadaşlar şimdi video son hız devam ediyoruz. Bakın direkt claim al'a tıkladım. Bir daha claim al'a tıkladım. Böyle tekrar tekrar yapacağınız arkadaşlar direkt şey yapacağınız. Böyle yaparsanız daha iyi arkadaşlar. Burada paralı şeyler var. 3 tane free elmas var. Güzel. Oyun çok eğlenceli bu arada. İnternetli bir oyun ama internetsiz de oluyor. Böyle internetli oyun derken yani arkadaşlar şey oluyor. İnterneti açınca reklam giriyor. Ama interneti kapatınca reklam girmiyor. Çok iyi. Şuradan onu, buradan bunu. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Ben bir keresinde 50 kilo almıştım burada. Cidden.
Yalan söylüyorsam bır bır patapim olun. Bır bır patapim. Şunu kestik, oradan bunu kestik. Bakın arkadaşlar, burada hız neydi? Oyunda hız, bir de başlangıç gücü. Başlangıç leveli o çok güçlü oluyor. Bır bır patapim. 1000 oldum. Daha yeni başladım ama 1000'im şu an. Lan şerefsiz. Lan. Lan. Yedi beni. 7K para geldi mesela. Bunu katlayabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Ben katlamayacağım. Çık şuradan. Şimdi arkadaşlar bunu atladık. Bunu, bunu, bunu. Claim all dedim. Son bir tane görev. Şimdi arkadaşlar bu oyundaki kostümleri göstereyim size. Bakın Rare var. Common var, Rare var, Epic var, Legendary var. Benden Legendary'lerden arkadaşlar bu vardı. Knight. Ben yine Knight'ı alayım arkadaşlar. 3 tane. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım tekrardan. Şöyle. Vay canına, sen onu mu kesin? Ben şimdi seni kestim. Ho ho ho. Hop hop hop. Bakın gördüğünüz arkadaşlar manevra. Hop. Mesela hop. Buradan bunu. Buradan şunu şöyle. Şimdi seni yakaladım. Bu arada arkadaşlar hız basmak çok güzel. Şöyle. Mesela şu an boyutumuz buydu. Şimdi bunu aldım. Şöyle bunu kestim. Tamam mı? Bunu. Bunu. Sonra tekrar hız aldım. Bunu, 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 bunu böyle kestim. Şu an nasıl üçüncü acaba? Kestim. Ya nasıl büyüdü amına? Küfretmemek için kendimi zor tutuyorum şu an ha. 8K altınım oldu. Talent geldi. Level 8 12 1800. Bakın arkadaşlar bunlar çok iyi. Yok. Koyuz.
No. Jim? No. Okay. Nice. Burada arkadaşlar ismimizi değiştirebiliyoruz. Ben şimdi arkadaşlar ismimi değiştireceğim. Bakın arkadaşlar buradan kostüm geliyor. Buradan bunu, sonra bunu, sonra gel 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 şöyle bir yatıralım. Tak. Tak tak, kapıda kim var? Şu anda kutulardayım. Keseceğim bunu. Şuradan şöyle, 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 şöyle. Hayır, tak tak, kapıda kim var senin gibi. Tamamdır, nice. Nice, nice. Hayır abi, pardon abi, pardon. Oo, buralar güzel oldu. Şöyle, şöyle. Oo, kral var. Arkadaşlar çok geride kaldık ya. Çok geride kaldık. Olmaz. 7 kilimiz var arkadaşlar, çok geride kaldık ya. Boss fight. 1200 mü? Boss'a fight yaparsak gelir mi? Yeneriz aslında. Tık tık tık. Clean. Next. Arkadaşlar bakın buraya geldim. Buraya geldim. Buraya. YT. Savaşçı. Savaşçı. BS yazdım. Okey dedim. Sava BS ne alaka? Arkadaşlar ben 2 dakika ismimi değiştirip geliyorum. Arkadaşlar şimdi ismimi yaptım. Buraya geldim. Şimdi şunu yaptım, bunu yaptım. Ya internetim kapalı kapalı. Ya bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyundan bir çık geri yaptım. Bir şeyler geldi. Buradan feed.
Uçtuk. Nice. Nice. Okay. Şimdi arkadaşlar maçımıza başlayalım. Ben en yakın zamanda bu arada arkadaşlar şey alacağım. Şunu keselim. En yakın zamanda bu arada kostüm alacağım. Bu kostüm çok kötü. Hop. Hop. Şu an birinciyiz mesela. Şu an 5, 7'ye düş. Oha. Şunu alalım. Hop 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 hop. Tamamdır. Şuraya gidelim. Olmadı ya. Aha. Buz var. Al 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 al. Yam yam yam. Hop. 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 Hayır, iyiydi bizi. Olamaz. Ha arkadaşlar bu arada ben abone olup like atmayı abone istememişim. Her <clears throat> YouTuber'ın olduğu gibi. Arkadaşlar lütfen abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. O yanaklarınızı yerim sizin. O yanaklarınızı yerim. Çok tatlı. Şimdi tamam. Ne oluyor? Mega box. Yes! Arkadaşlar bakın. Buranın en sonunda 100 tane elmas geliyor bu arada. Lan biliyoruz Trek. Trek ben senden daha iyi biliyorum bu oyunu. Tamamdır. Nice. Hadi başlayalım. Bakın arkadaşlar buradan altın geliyor. Bunları, şu altın yılanları. Hem kil hem altın. Hem et. Oh en iyisi valla. Birileri var mı ya? Yiyelim onlara. Bakın arkadaşlar işte böyle oluyor. Birileri gelmeyince şey oluyor. Heh, dur dur dur. Tamam, nice. <clears throat> Arkadaşlar sesim az gelebilir. Şunu keselim hemen. Olduk 100. Şöyle. Kaç acaba? Şöyle. Tamamdır. Nice. Güzel. Ya. O ya. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim senin. Ya hadi ya. Tamam oldu, hadi artık bu oyun.
Hadi. Lan tamam anladık hadi. Lan tamam. Bir dakika. Upgrade bir. Hadi ya. Tamam. Diyemem oğlum diyemem. Hop hop. Oğlum hayırdır lan? Evladım. Tamam. Onu kestim. Hop. Buradan yüz aldım. Hop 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 hop. Hop. Gel bakayım. Hop buradan şöyle şöyle şöyle. Mesela arkadaşlar bakın şu an şov yapıyorum. Bakın arkadaşlar magnet geldi. Bu etraftaki her şeyi çekiyor. Bu oyunda 3 tane buz var. Bir dakika geçebilir miyiz? Geçeriz bu arada. Rahat. Şu an rahat boss'u kestik. Şu an çok rahatsız. Tamam. Botu yendik. Boss'u yendik. Bakın arkadaşlar göstereyim şöyle size. Kestik boss'u. Nice. Yay. Yay yay. 30k altın. Free boost. Şimdi boss'a dönüşüyoruz. Yok. Yok diyelim hadi. Ve arkadaşlar yeni alan. Let's go. Equip. Tamam. Tamam. Tamamdır. Nice. Nasıl bir attı?
Son şey olsun. Oyun çok sarıyor ya. Şöyle. Şöyle. Ya nasıl ölüyorum ya? Yenildik. Alırsın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.